Tavukların yumurtasına zarar vermemesi için şöyle bir sistem geliştirdim. Şu şekilde bir tarafı kapalı olan bir kasa, vidaları, yumurta yapacakları yer şekil açık. Sol tarafa doğru eğimli olacak şekilde şu şekilde altına bir tahta ya da küçük bir kalas atıp yaptıkları yumurtanın şu diğer kapalı bölmeye gitmesini sağlamak istiyorum. Böylece hem yumurtalar temiz hem de tavuklar yumurtalara zarar vermemiş olur. Bunu şimdi götürüp kümese yerine yerleştireceğim. Şimdi bu yaptığım sistemi kümesin içine götürüp yerleştireceğim. Sonuçlarını hep beraber yumurta yapınca göreceğiz. Az önce bir tavuk oturuyordu yumurta yapmak için. Bakalım sistem işe yaramış mı? Evet, gördüğünüz gibi yumurta yukarıdan yapıp aşağı doğru sağlam bölgeye gelmiş. Böylece hem yumurta temiz kalır hem de tavuklar zarar vermemiş olur.